Damarınızda oluşan darlık iki şekilde seyir gösterir dedik. İlkinde olay yıllar içinde plağın yavaş yavaş büyümesidir. Bu büyüme artık kalbin beslenmesini bozacak seviyede ciddi darlığa sebep olur. Özellikle hareket, stres, heyecan gibi tetikleyici bir faktörün etkisiyle göğüs ağrısı hissedersiniz. Bunun üzerine yol yürürken, merdiven çıkarken göğüs ağrım oluyor diye bize gelirsiniz. Biz yaptığımız değerlendirmeler sonucunda ağrının kalp ağrısı olma ihtimalini yüksek görürsek size anjiyo yaparız. Ve anjiyo ile damarda gerçekten ağrıya sebep olabilecek ciddi bir darlık olup olmadığını teyit etmiş oluruz. Sizlerden sık sık anjiyo ile damarım açıldı şeklinde söylemler duyuyoruz. Anjiyonun amacı damar açmak değildir. Anjiyografi bir tetkiktir. Bize damarların durumunu gösterir. Efor testi ve kalp sintigrafisi gibi stres testleri sonucunda edindiğimiz şüpheleri anjiyo ile netleştirmiş oluruz. Anjiyo sonucunda müdahale edilmesi gereken ciddiyette bir darlık varsa aynı veya farklı bir seansta darlık olan bölgeye stent takarız. Çözüm her zaman stent olamayabiliyor. Yaptığımız değerlendirmeler sonrası bazen hastalarımız için kalp bypass ameliyatının daha iyi bir çözüm olacağını düşünebiliriz. Tüm bu süreç sizin hastaneye ilk başvurunuzdan sonra günler ya da haftaları kapsayan bir zamanı alabilir. Evet, kalp damar darlığının sizi hastaneye getirdiği diğer bir durum dakikaların önemli olduğu hayati tehlike oluşturan kalp krizidir. Kalp damarlarınızdaki plaklar bazen daha hassas, daha kırılgan olabiliyor. Bu plaklarda yırtılma, çatlama olması üzerine dakikalar hatta saniyeler içerisinde o bölgede pıhtılaşma süreci başlıyor ve oluşan pıhtı damarınızı tamamen tıkıyor. Yani zamanla yarışın başladığı kalp krizi süreci başlamış oluyor. Bu süreç tetikleyici bir faktör olmadan başlayabileceği gibi stres, heyecan, egzersiz, tansiyon düşüklüğü, tansiyon yüksekliği gibi tetikleyici faktörler plağın çatlamasında neden olabilir. Bu ani damar tıkanıklığına bağlı kalp kas dokusu beslenemez ve ciddi göğüs ağrısı, soğuk terleme şikayetleri sizi acil servise getirir. Hızlı bir şekilde kalp krizi durumunuz netleştirildikten sonra damarınızı açma ve stent koyma amaçlı acil anjiyo laboratuvarına alınırsınız.